Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah arkadaşlar. Bugün sizlere e, T Y T Matematik'te sıklıkla çıkan problemlerden e, bahsetmek istiyorum. E, kesir falan filan bunlar, bunların hepsinin örneğini geçeceğiz ama bugün oran orantıdan bir soru tipi göstermek istiyorum. Ki her an çıkabilecek bir soru tipi. Size hazırlamak adına iyi olur. Bir partide altmış pasta varmış. Herkes kırk pasta yediğine göre kişi sayısı aşağıdakilerden hangisi değildir diyor. Şimdi arkadaşlar altmış pasta varsa ve herkes kırk pasta yemişse e, tamam, demek bir buçuk kişi varmış. Anladık mı? Bir buçuk kişi varmış ve bunu, bu bir buçuk kişinin her biri kırk pasta yemiş ki altmış pastayı bitirebilsinler, tamam mı? Şimdi gelelim şimdi hangi, aşağıdaki hangisi değildir diyor. Arkadaşlar burada A bir buçuk demiş, doğru. C bir buçuk doğru. Bu da doğru. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bir virgül altı bu sorunun cevabı olamaz. Niye olamaz? Çünkü hani arkadaşlar burada onda birlik bir fark var. Aynı şekilde burada da hani diyebilirsiniz hocam bunlar yakın. Ama arkadaşlar sonuç olarak bir virgül beş değil. Bu partide bir buçuk kişi varmış arkadaşlar. Teşekkürler.